Birinci dereceden ve Qx de ikinci dereceden birer polinomdur. Baş katsayıları sırasıyla 2 ve 3 olarak bize verilmiş. Bu çarpımın polinomunun baş katsayısı nedir diye bize sorulmuş. Şimdi eğer biz Px polinomumuzu birinci dereceden diyorsak ve baş katsayısı 2 ise 2x artı a olarak alabiliriz. Qx'i de baş katsayısı 3'müş ve ikinci dereceden olduğuna göre 3x kare artı bx artı c şeklinde alabiliriz. Şimdi buradan çarpıma bir bakalım. Buradan x kare eksi 1 gelecek. Buradan px kare artı 1'e bakalım. Px kare artı 1 baktığımız zaman 2 çarpı x kare artı 1 şeklinde gelen bir ifade var. Buradan 2x kare şeklinde alabiliriz. Buradaki Q'yumuza bakalım. Q 2x eksi 3 olduğuna göre yani 3 çarpı 2x eksi 3'ün karesi şeklinde gelecek. Burada da 4x kare var. 4 ile çarptığımızdan da 12x kare şeklinde gelecek. Şimdi biz buradaki katsayılarımızı, baş katsayılarımızı çarparsak buradan 1 var, buradan 2 ve buradan da 12. Çarpımlarımız 24 olacaktır. Cevabımız C'dir. X baş katsayısı 2 olan ikinci dereceden bir polinomdur. Burada Px'imizi nasıl alabiliriz? Baş katsayısı 2 olacak. X eksi k çarpı x eksi m şeklinde alabiliriz. Ama bunlar bize PA'nın 0 eşit olması bunu kök yapıyor. O yüzden Px'imizi aslında şöyle düzeltelim. X eksi a, diğer kökümüzde x eksi a kare eksi 1'i dağıtarak yazalım. A kare artı 1 şeklinde yazalım. Aslında benim polinomum bu böyle bir şekilde. Sabit terim ne demekti? X yerine 0 vermemiz gerekiyor. 2 çarpı eksi a çarpı buradan eksi a kare artı 1, bunun 12 eşit olduğunu söyleyebiliriz. Buradan da toparlayacak olursak eksi a çarpı eksi a kare artı 1 eşittir 6 olur. Eğer buradaki düzenlemeleri yapacak olursak burası buradaki eksiyi başa alalım. Eksi a çarpı eksi a kare eksi 1 eşittir 6 yapalım ki bu eksiler artı olsun. A çarpı a kare eksi 1'in 6 olduğunu bize söylüyor. Şimdi buradaki önemli olan bir husus var. A'nın tam sayı olması. Burada değer verebiliriz. A'ya 1 ya da 6 şeklinde verecek olursak bu eşitlik sağlanmıyor. A'ya 2 verirsek evet buradan 2'nin karesi 4 eksi 1'den 3 sağlıyor. Demek ki A değerimiz bizim aslında 2'ymiş. O zaman polinomumuzu düzeltecek olursak Px polinomu ne oldu? 2 çarpı x eksi 2 çarpı x eksi 3 olmuş oldu. Benden katsayılar toplamı istendiği için yani x yerine 1 yazacağım. 2 çarpı 1 eksi 2 çarpı 1 eksi 3'ten toparlayalım. 2 çarpı eksi 1 çarpı eksi 2'den cevabımız 4 olacaktır. A şıkkıdır.
Yine pozitif tam sayılar ve px bir polinom olmak üzere verilmiş bize polinomumuz. Buna göre n'nin en büyük değerine karşılık gelen m değeri kaçtır diye bize sorulmuş. Şimdi biz burada burası birinci derece ise burasının da yani px polinomum da birinci derece olacak ki çarpımdan ikinci derece bir eşitlik elde edelim. O zaman burası x artı n ise ben buraya x artı a yazabilirim. Eşittir x kare artı mx artı 80. Şimdi benim burada yapmam gereken şu. N'yi aslında 80 şeklinde almak, a'yı da 1 şeklinde almak. Çünkü benim amacım n'yi en büyük şekilde almak. Burada hemen düzenleyecek olursak x artı 80 çarpı x artı 1 eşittir x kare artı mx artı 80. Şimdi buradaki çarpımı yapacak olursak x kare artı 81x artı 80 eşittir x kare artı mx artı 80'e eşit olacak. Buradaki m'ye karşılık olan değerimiz de 81 olacaktır. Cevap B'dir. X polinomu x kare eksi 3x eksi 4 ile bölümünden bölüm qx ve kalan tx'tir. Hemen bunu biz güzelce bir düzenleyerek yazalım. Bir px polinomum var. Ben bunu x kare eksi 3x eksi 4'e bölüyorum. Bölüm qx ve kalan da tx şeklinde yazdım. Şimdi buradaki eşitlikleri sağlayacağım ama ilk önce px polinomumu düzgün bir şekilde yazacak olursam x eksi 4 ve x artı 1 şeklinde çarpanlarını ayıralım. Qx'imizi yazalım artı tx. Şimdi benim amacım ne aslında burada? P eksi 1'i buradan bulmak. P eksi 1 dersek burası 0 olacaktır. Geriye ne kaldı? Buradan t eksi 1 kaldı. Aynı şekilde p 4 dersek buradan da burası 0 olacaktır. T4 de burada kaldı. Şimdi şuradaki eşitliğime bakayım. Buradaki eşitliğini de yazacak olursak o zaman 2t eksi 1 eksi t4 o zaman 0 eşittir. Eksi t eksi 4'ü sağ tarafa alırsak 2t eksi 1 eşittir t4 eşitliğini elde etmiş oldum. Peki tx polinomu ile ilgili aslında ben neyi biliyorum? İkinci derece ise kalandır. Kalanın da birinci derece olduğunu biliyorum. O zaman tx yerine ax artı b şeklinde yazabilirim. O zaman t eksi 1 yazalım. T eksi 1 buradan eksi a artı b olacaktır. T4 de buradan 4a artı b olacaktır. Şimdi biz burayı düzenleyecek olursak tekrar 2 ile çarpalım. Eksi 2a artı 2b eşittir 4a artı b. Burada a'ları bir tarafa toplarsak b eşittir 6a'yı elde etmiş olacağız. Şimdi tx polinomumu düzelteyim. Tx eşittir a çarpı x artı 6a oldu. A parantezini alırsam x artı 6 olmuş oldu. Şimdi sorumuza bakacak olursak tx polinomu hangisiyle tam bölünebilir? X artı 6 ile tam olarak bölünüyor. Cevabımız D'dir.
Px polinomuna eşit Qx polinomunun terimleri x'in azalan kuvvetlerine göre sıralandığında katsayıları sırası bize verilmiş ve oranımız sorulmuş. Şimdi burada Px polinomuna bakalım. Kaçıncı derece? 2x'in karesinden buradan 4x kare geliyor. Buradan da x küplü bir terimimiz geliyor. Burası 4x üssü 5 olmuş olacak. O zaman Qx'im azalan kuvvetlere göre gidecek olursa hemen yazalım. A çarpı x üssü 5 artı B çarpı x üssü 4 artı C çarpı x üssü 3 artı D çarpı x kare artı E çarpı x artı F şeklinde yazabiliriz. Şimdi ben burada neyi biliyorum? Tek terimli olanların toplamını bulabilirim. Onu nasıl buluyorum? Yani A artı C artı E'yi bulabilirim. Yani P1 eksi P eksi 1 bölü 2 şeklinde bularım. Çift olanları da söyleyelim. B artı D artı F eşittir P1 artı P eksi 1 bölü 2. Aslında bize bu ikisinin oranı soruluyor. Burada ikileri sadeleştirecek olursak sadece P1'leri bulmaya başlayalım. P1 buradan ne olacaktır? Buradaki Px polinomuna bakalım. 2 eksi 3'ün karesi 1 artı 2'nin kübü. Buradan ne geldi? 27 geldi. P eksi 1'e bakalım. Bunu yazdığımızda da eksi 2 eksi 3'ün karesi çarpı eksi 1 artı 2'nin kübü. Buradan da 25 geldi. O zaman şimdi buradan bakalım oranımıza. P1 eksi P eksi 1'den yani 27 eksi 25 bölü 27 artı 25 diyelim. Buradan da 2 bölü 52'den cevabımız 1 bölü 26 olacaktır. D şıkkıdır. Polinomunun x eksi 1 ile bölümünden elde edilen bölüm bx polinomudur. Buna göre bx polinomunun katsayılar toplamı kaçtır diye bize sorulmuş. Hemen bx polinomunu x eksi 1'e bölüyorum. Bölüm bx olacak. Şimdi hemen kalana bakalım. X eksi 1'i 0 eşitlersek x yerine 1 yazmamız gerekir. Buradan p1 yazdığımızda 1 eksi 1 artı 5 artı 1'den burayı 6 olarak bulduk. Yani bizim kalanımız 6'dır. O zaman px polinomu ne oldu? X eksi 1 çarpı bx artı 6 olmuş oldu. Peki ben px polinomunu nasıl yazıyordum? X üssü 2008 eksi x üssü 2006 artı 5x artı 1 eşittir x eksi 1 çarpı bx artı 6 şeklinde yazıyordum. Benim sorumda katsayılar toplamı yani B1 soruluyor. Şimdi ne yapmamız lazım? Hemen toparlayalım. X üssü 2006 parantezini alırsak buradan x kare eksi 1 geldi. Artı 5x artı 1. Şimdi benim amacım ne aslında? Buradaki x eksi 1 parantezlerini alabilmek. Çünkü burayı 1 yazarsam burası 0 olacak. Peki buradaki sol tarafı düzenlememiz gerekiyor. Burada x eksi 1 gelecek ama buradaki x eksi 1'i nasıl elde edeceğiz? Hemen x eksi 1'imizi yazalım. Katsayımız 5'i de yazalım. Buradan 5x eksi 5 var ama artı 1 edebilmesi için buraya artı 6'yı ekleyelim. Buradan da x eksi 1 çarpı parantezini açalım. X üssü 2006 çarpı x artı 1'i şu şekilde yazmış olduk. Eşittir. Burası Şöyle düzeltecek olursak x eksi 1 çarpı bx artı 6 olmuş oldu. Şimdi burada x eksi 1 parantezi artık var. X eksi 1 parantezini alacak olursak burası x üssü 2006 çarpı x artı 1 artı 5 gelecek. Artı buradaki 6'mızı da yazalım. Şimdi eşleştirecek olursak x eksi 1 çarpı bx artı 6'yı da sağ tarafı yazalım. Buradaki artı 6 ile buradaki artı 6 eşleşecek. Buradaki x eksi 1 ile buradaki x eksi 1 eşleşecek. Demek ki benim buradaki ifadem aslında bx olmuş olacak. X üssü 2006 çarpı x artı 1 artı 5 eşittir bx olmuş oldu. Şimdi benden istediği neydi? B1. O zaman x yerine 1 yazacak olursak burası 1 çarpı buradan da 2 geldi artı 5 toplarsak burası 7 olmuş oldu. B1 değerimizi bulmuş olduk. Cevap B şıkkıdır.